Benim bildiğim yüzde bir hiçbir zaman gerçekleşmedi. En yüksek gerçekleşen rakam sıfır nokta altmış yedi oldu. Onun dışında da e, bildiğim bir şey yok. Bilmediğimiz bir şey varsa da bunlar bize açıklasınlar. Hı hı. Yani bütün kırsal alana giden yatırımları destek olarak göreceksek biz bunu, kamunun rolü ne? Oradaki, yani kanundaki ifade gayet sarih, diyor ki tarıma yapılacak destek diyor. Yani e, mesela toplulaştırma ile ilgili Tarım Bakanlığı'nın bütçesi de tarıma yapılan bir destektir. Ya, mantıktan baktığınız zaman. Orada kastedilen bu değil. Tarımsal üretimi ilgilendiren kısımdır burası. Hı hı. Tarımsal üretimi ilgilendirmeyen genel sosyal yaşama ait kırsal alanın genel şartlarına, tamam yol yaptık, onu da mı oraya koyacağız yani köye yol yaptık. Bu değildir yani. Hı hı. Mesela e, kırsal kalkınma yatırımlarını destekleme fonunun daha önce Dünya Bankası ikrazlarından karşılandığını, e, T K D K desteklerinin yüzde yetmiş beşinin Avrupa Birliği fonlarından olduğunu, bunları katamazsınız oraya. Bunlar e, bizim öz kaynaklı bütçemiz değil ki bu. Hani yüzde yirmi beşini kattınız ama diğerini katamazsınız. Bir şey ya bu yani yüzde birdeki kasıt şudur. Bir korumacılık duvarıdır. Korumacılık duvarı bir mantıktır. Siz korumacılık duvarı mantığından uzaklaştığınız zaman anlatacağınız hikayeniz çoktur.